Ev olarak satmış. Kime? Daha bir şey atmadı.
Buradan da al.
Bir tane bir beton bile gelmedi. Hepsini satmış. İbo. İbo gelecek sene var ya şeyin, Irak'ın başbakanı olacak söyleyeyim.
Hadi ya.
Irak'ın ekmek.
Abi işleri güzel.
Ben gittim oraya ve her taraf afişler böyle İbrahim Tatlıses.
Çok güzel inşaatlar yapıyor ya.
Başbakan ona şey vermiş arsalar. Daha bir şey yapmadan hepsini satmış trilyon. Hepsi villa.
Kime satıyor bunları yani yabancılara mı?
Ya oradakiler Iraklara İbrahim Tatlıses diyorlar. Allah tövbe tövbe. Vallahi billahi. Hem de altında böyle PKK diye. Bana ne gelsin?
Pardon. Devam et bir şey değil.
Söylemedi iyi oldu. Şarkı verdim ona. İbrahim Tatlıses'e mi? Dolar istiyor.
Vallahi iste şerefsiz. Vallahi iste.
Yeni albüm çıkıyor bir hafta sonra.
İbrahim Bey mi çıkıyor?
Yeni albüm haftaya çıkar.
Bitti mi?
O zaman bir albüm hikayesinde İbrahim Tatlıses'i alalım.
Bitti mi her şey?
Albüm hikayemize.
Nasıl? Harbi aslında güzel olur ha.
Daha öyle.